Merhaba arkadaşlar. Sizinle süper final mekanik adamların sahtesinden aldım. beş tane var içinde. Açıyoruz. Birincisi Ronaldo, Maradona, Danjuma. Birinci çıkan C. Hmm, Nostalji Messi, Gerard Müller, Curtis çıktı. Üçüncü karttan yine yine aynısı. Bu sefer de Bakasetas, Jamal Musiala, Kulusevski. Dilim donmuyor lan. Kulübe He, Kulusevski. Açıyoruz. Alvarez, Benzema, Aboubakar. Sizden bir ricam olacak. Like atmayı ile abone olmayı unutmayın.